Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün PK XD'de oynayacağım. Toca Boca'da çok izlenmiyor videolar. O yüzden ben de PK XD'de video çekmek istedim. O yüzden bugün PK XD'de kendi evimi göstereceğim. Kendi evimi tanıtacağım. Burası benim kendi evim. Böyle dışı böyle ağacım. Bu da benim hayvanım. Şöyle önebiliyoruz. Şimdi böyle evimi tanıtacağım bu videoda. Sonra bir de benim kuzenim var. Kuzenimle de oynayacağım. Yani o da katılacak videonun içine. Ama bugün değil, belki yarın. Ya da bugün, yani bugün katılmayacak, yarın katılacak. Yani yarın görürsünüz onun da karakterini. Evet, şimdi o zaman videomuz başlasın artık. Şimdi burası benim evimin dışı. Burada ağacı var, çadırı var. Burası da böyle evim işte. Konteyner evi. Böyle. Oha. Benim bozuldu galiba. Bu kadar benim yok benim. Bozuldu galiba. Şimdi evin içine girelim. Evin içine bakalım. Evet. Burası evin içi. Bu arada arkadaşlar benim kuzenim böyle evini dolu dolu yapıyor. Ben de biraz dolu dolu yapmak istiyorum. Ama bir türlü bu salonu dolu dolu yapamıyorum. Nasıl yapabilirim? Yani bilen varsa yorumlara yazsın. Burada böyle dans etme şeyimiz var. Dans ediyoruz böyle. Böyle dans ediyoruz. Çok güzel. Ben hep oynuyorum burada. Buralara pencereler koydum. Sanki yokmuş gibi kocaman bir pencere. Buraya böyle oturmalı yerler koydum. Burada sohbet ederler diye. Yani doldurmaya çalıştığım için bazı gereksiz şeyler de koydum. Burada şömin, havalar soğuk ama burada değildi yani. Burada kar yağmıyor PK XD'de. Havalar yani gerçek hayatta havalar soğuk diye böyle şömine koydum. Böyle masa. Bu arada benim PK XD'de başka şey üstlerim de var. Başka böyle üstlerimi gösterdiğim videoda çekeceğim. Yani şu anda en sevdiğim PK XD'de en sevdiğim üst bu. Ama başka üstlerimi de göstereceğim. Yani onu da başka bir video çekeceğim. Böyle yağmurluklar var. Burada. Burada bunu hiç çıkarmıyorum. Hep olduğu yerde duruyor. Bunun adı neydi? Bunun adını unuttum. Süpürge makinesinin bir küçüğüydü. Gülüyor. Şey benziyor. Rakuna mı?
Evet, burada böyle oyun yerleri yaptım. Buraya oturacaklar. Şurada böyle oyun oynayacaklar. PlayStation falan. Burada balıklarım var. Böyle balıklarım var. Burada böyle oturuyorlar. Televizyon izliyorlar. Bu televizyonu birleştirdiğim için şu kaplumbağa <laughs> kafası diğer televizyonu geçmiş. Böyle oturma yerleri var. Ay, geçemiyorum. Burasını ben oyun yeri yapmıştım. Ama çok yani bomboştu. O yüzden buraya çocuk odası yaptım. Burada kitap okuyacak. Şu yaptığımın böyle kitap okuma yerini yaptığımın aynısını kuzenim de yapmıştı. <laughs> Oradan biraz kopya çektim. Burada çalışma masası var. Burada yatacak. Burada gardırop, üstlerini giyecek. Burada da şöyle çok sevdiğim bir tane ayıcık var. Burası böyle çocuk odası. Yani misafirler de kalabilir ama. Burada böyle banyomuz var. İki tane duşakabin. İki tane musluk. Bir tane tuvalet. Tuvalet. Böyle ortaya balon alma şeyi koydum oraya. Balon alabiliriz. İstediğimiz zaman. Burası da benim odam. Böyle burası benim odam. Burada çalışma masam var. Burada çalışıyorum. Burada geceleri ışığı yakıyorum. Bu ışığı hiç kaldırmam. Burada böyle gece acıkırsam alamıyorum. Aldım. Gece acıkır. Oha, büyük gösteriyor elimde. Her oyun bozuldu. Evet, elimde büyük gösteriyor ama küçük aslında. Böyle acıkırsam diye bunu koydum. Geceleri bazen acıkıyorum, kalkıyorum, bunu yiyorum. Çok güzel oluyor. Burada iki tane yatak koydum. Misafir gelirse, böyle kuzenim falan gelirse bunu burada yatırıyorum. İkimiz burada yatıyoruz. Burada gardırobum var. Burada hava sıcak olursa diye açtım ama kapatamıyorum. Burada hayvanlarımı beslemek için yer var. Böyle. İki tane geldiği için ikisini de böyle koydum. Para vermiş oldum diğerlerine. Ha, bu arada şöyle bir lambam var. Bu lambayı çok seviyorum. Ama çok kullanmıyorum. Evet, geçelim şuraya. Şimdi burası oyun yeri yapmıştım. Yani böyle zıplamalı falan. Ama evde zıplamalı şey çok vardı. O yüzden buraya böyle parti yeri yaptım. Biraz dans edelim.
Ama müzik yeri yok. Müzik böyle müzik yapma bir şey var plakalı. Bazı yerlerde çıkıyor. Onu koyacağım bir gün. Burada ben bunu hiç kaldırmam bu kupayı. Bu kupa bir kere hatırlayan olabilir. Yani hatırlayan vardır. Bir kere doğa, ateş ve yıldırımı seçmek vardı. Yani seçiyorduk. Ben burada ateşi seçmiştim. O yüzden benim oradaki koltuk var. O koltuğu hiç kaldırmazdım. Hep şurada dururdu ama kaldırdım. Bu kupa da onun yanında duruyordu ama bu kupayı hiç kaldırmam. Hihi, çok severim. Bunu da hiç kaldırmam, böyle otururuz. Burada saklanırım. Oo, şeyler varmış. Fotoğraflar. Çıkalım. Evet, burası da mutfağım. Burada bubble tea alıyoruz. Bubble tea içiyoruz. Her zaman içerim. Her evime geldiğimde bir tane bubble tea içerim bu arada. Çok seviyorum. Hem de çikolatalı. Buradaki fırından pizza alabiliyoruz. Bu arada elimde hep büyük gösteriyor ama aslında bunlar küçük. Bazen oyun böyle bozuluyor, o yüzden yapıyor. Sonra buradan süt alabiliyoruz. Sadece süt alınmıyor bu arada. Pasta da alınıyor. Ama şu an hep süt geliyor. Buradan sandviç ya da hamburger alabiliyoruz. Burada da böyle oturuyoruz. Bunları bir tane uygulamada K-pop Demon Hunters'ın uygulamasından almıştım bunları. Bunun için elmasım sıfır olmuştu almak için. Yani ben çok seviyorum onları. Böyle mesela bu sandalyeyi çok seviyorum. Bunu hangi şeyde aldım hatırlamıyorum. Kedili bir şeydi. Böyle oturuyoruz ama ayağımız masaya değiyor. O yüzden çok oturmuyorum. Bir de şu sandalyeler kaymış. Bunu düzeltemiyorum. Yani bir zaman düzelteceğim de vakit bulamıyorum. Böyle burası da salon diyorum. Mutfağımız. Mutfağın da ışığı şöyle masaya çıkıp yakıyorsunuz. <laughs> Yoksa yakılamıyor. Evet, buraya pencere falan da koymadım zaten. Koysam saçmalık olurdu yani. Bu kadar kocaman bir şey var. Ama salona koyduğum saçmalık olmuş. Yani sanki burada hiçbir pencere yokmuş gibi. Şunu kaldırmayı düşünüyorum. Çalışsın bari. Biraz çalışsın şöyle.
Bir de sadece olduğu yeri temizliyor. Böyle şuralar falan şöyle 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 bir dolaşsa güzel olur. Ama dolaşmıyor. Bunu kaldıracağım. Bir de ben mesela yani evimi değiştirsem mi bilemiyorum. Böyle son kez şöyle bir geçelim. Burası salon şöyle. Burası çocuk odası. Burası banyo. Oraya giremedim. Burada balon var. Burası benim odam. Burası hayvanların yerleri. Bakayım. Hayvanım susamış mı? Yok, susamamış. Seveyim bari. Ha, sevilmek istiyormuş. Tek de bildim. Evet, böyle. Bu arada arkadaşlar benim oyundaki ismim, yani buradaki oyundaki ismim Luna XD. Yani beni izleyenler bilir yani. <laughs> Buradaki ismim Luna XD. Burada gördüğünüz gibi. İşte burada gördüğünüz gibi <laughs> adım Luna XD. Yani benim PK XD'de de görenler olduysa ve beni izliyorsa bilirler. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evden de çıktım bittiği için. Evin bahçesini şöyle bir dolaşalım böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.